Şimdiye kadar yaptıklarımızdan sonra artık sona yaklaşıyoruz diyebiliriz. Bir tane sayfa, yani ana sayfamızın bütün tasarımını bitirip bunu H T M L'e döktükten sonra şimdiki videomuzda alt sayfaları oluşturup onların içeriklerini yöneteceğiz. Bunun için yapılması gereken işlem son derece basit. Sayfayı farklı bir isimle kopyalayacağız ve içindeki yazıları değiştireceğiz. Sadece bundan ibaret diyebiliriz. Ne yapacağız? Hemen index H T M L sayfası açıkken file save as komutuyla bunu farklı kaydedeceğiz ismi hakkında. Ve hemen şuraya gelip başlığı değiştireceğiz. Hakkında ve erişim teknik turnike sistemleri kalabilir şu an için. Kaydediyorum. Tekrar file save as ürünler, başlığı ürünler kaydediyorum. File save as referanslar, başlığı değiştiriyorum, referanslar kaydediyorum ve file save as iletişim, başlığı değiştiriyorum ve daha sonra kaydediyorum. İşte şu anda bütün sayfalarım hazır. Index H T M L, hakkında, iletişim, referanslar ve ürünler. Burada önemli olan sayfaları kaydederken kesinlikle ve kesinlikle Türkçe karakter kullanmamanız gerekiyor. Her şey küçük harflerle ve Türkçe karakter olmadan isimlendirilmeli. Şimdi bu aşamadan sonra içeriği biraz daha dolduralım ve bir sonraki videoda ürünler sayfalarını da tasarlayarak sitemizi tamamen bitirelim. Peki ne yapıyoruz? Index H T M L sayfamız zaten tamamdı. Bunu kapatıyorum. Hakkında H T M L sayfasına geliyorum ve hemen örnek dokümanlara gidiyorum. Ön hazırlığın içerisindeki dosyanın içerisinden hakkında dosyasını açıyorum ve bu dosyanın içerisindeki bütün yazıları kopyalayarak buraya yapıştırıyorum. Yazılarımın hepsini buradan seçiyorum. kontrol C ve diğer tarafa gelip burada yazılarımın yerine yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra ufak tefek, e, şekil bozuklukları olabilir. Bunları siz kendiniz elle direkt halledebilirsiniz. Kalite politikamız, misyonumuz, şu boşlukları düzenleyelim. E, bu arada bir satır aşağı kaymak için, yani satır sonu yapmak için Dreamweaver'da Shift Enter kullanmanız gerekiyor. Direkt Enter'a basarsanız bu yeni bir paragraf oluşturacaktır. Ve diğer alanı da tamamladıktan sonra vizyonumuz bölümünü bold, misyonumuz bölümünü bold ve kalite politikamız bölümünü bold yaparak Hakkında sayfasında tamamlıyorum. Kaydediyorum ve bu sayfayı da kapatıyorum. Ürünler sayfasına ürünlerin her birinin fotoğrafları gelecek ayrı ayrı. Buraya küçük bir açıklama yazısı ve ondan sonra fotoğrafları getirebiliriz. Erişim Teknik tarafından, e, I S O standartlarında üretilen turnike sistemleri ile ilgili tüm ürünlerimizi aşağıda bulabilirsiniz gibi bir giriş yazısından sonra gelecek olan ürün listesiyle ürünlere ulaşabilecek ve oradan gerekli bilgileri alabilecekler. Şuradaki yazım yanlışını da düzelttikten sonra ürünler sayfasında kaydedip kapatıyorum. Referanslar sayfası, hemen referanslarımı yine Finder'dan alıyorum. İletişim Word belgesini açtım. Buradaki listeyi kopyaladım. Dreamweaver'a gelip listeyi yapıştırıyorum. Ve yapıştırdıktan sonra burada artık Dreamweaver'da olduğum için, e, direkt C S S ile bunu şekillendirmem mümkün. Şöyle bir şekil yapacağım. U L'ye tıklıyorum. C S S stillerine geliyorum. Yeni bir stil tanımla diyorum. OK diyorum. Box kategorisinden padding ve margin değerlerini sıfır, list kategorisinden list style type'ı none yaparak başlarındaki madde imlerinden kurtuluyorum. Daha sonra U L etiketini seçiyorum. U L etiketini seçtikten sonra New C S S Rule, OK ve burada da yapacağım işlem box kategorisinden float left, soldan başlayarak yan yana diz, block kategorisinden display block, type kategorisinden line height'ı otuz ve box kategorisinden genişlik değeri iki yüz, sağ ve sol boşlukları, sağdan ve soldan boşlukları yirmi ve margin, yani hepsinin sağına da sağına ve altına hatta iki pikselde boşluk bırak diyorum. İşte şu şekilde güzel bir yerleşim ortaya çıkıyor. Bunu yaptıktan sonra bir de background uygulayabiliriz. Background'a çok hafif bir gri olsun diyorum. Şu şekilde sonuç çok daha güzel olacaktır. Live View dersek aradaki boşlukları da görebiliyoruz. Sanırım biraz daha açık bir gri olabilir. Hemen stilimizi bulalım. Sayfa üstün içerisindeki, U L'nin içerisindeki U L. Hemen background kategorisinden buradaki rengi biraz daha açık tonda bir griden seçelim. Örneğin şuradaki gri. Çok daha güzel. Ve son olarak bunların altına Yani bu U L'nin hemen altına bir satır daha atıp bu satıra, yani şuradaki paragrafa bir, e, şuradaki dağılmayı, çünkü bir, bir float işlemi uyguladım. Bu float işlemindeki oluşan dağılımı engellemek adına bir clear mutlaka kullanmam gerekiyor. Bunun için kod kısmına da geçip yapabilirsiniz ya da direkt design kısmından da yapabilirsiniz. Buradaki paragrafa bir class atamak yeterli. Class'ım şu olacak. Yeni bir class tanımlıyorum. Bu direkt class, yani kendi tanımlayacağım bir stil olacak ve stilin ismi temizle olacak. OK diyorum ve bunun tek özelliği box kategorisinden clear both olmalı. Yani herhangi bir float işlem varsa bunu temizlemeli. Daha sonra buradaki paragrafı seçip hemen şuraya tekrar gelelim. U L'den sonra ki paragrafı seçip bu paragrafa class'tan temizle işlemini uyguladığımda işte gördüğünüz gibi bu sonuca çok rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. Şurada ufak bir sorun var. Buradaki genişlik bana yetmedi. Bunun için, e, şuradaki li etiketine çift tıklıyorum. Bunun içindeki bütün metinleri on bir punto yaz. Biraz daha küçük olsun. E, bloktan letter spacing eksi bir piksel olsun. Biraz daha harfler birbirine yakın olsun. E, biraz daha küçük bir alan elde ediyorum. Dediğimde gördüğünüz gibi çok güzel bir sonuç. Ancak çok yakın oldu. sıfır diyerek biraz açalım. Evet. İşte bu sonuç benim için son derece uygun bir dizilim haline geldi. Live View'e geldiğimde aslında bunu çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Referans listesi çok daha düzgün bir şekilde artık görüntülenebiliyor. İsterseniz buradaki genişlik değerlerini de biraz daha artırarak daha da güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Li'yi seçiyorum ve Li'de box kategorisindeki iki yüz piksellik genişliği iki yüz yirmiye çıkartıyorum. Bakalım biraz daha çıkabilir. iki yüz kırk desem. Evet, iki yüz elli piksele kadar bile çıkabilirim herhalde. iki yüz elli fazla geldi. iki yüz kırk beş diyerek bu yerleşimi de gerçekleştiriyorum. Kaydettiğim anda iletişim sayfası da, pardon, referanslar sayfasında oluşturmuş oluyorum. Son olarak iletişim sayfasında yapacağım işlem de çok basit. İletişim bilgilerini alıp buraya yapıştırarak o sayfayı da sonuçlandıracağım ve sitemin alt sayfalarını da böylece bitirmiş olacağım. Hemen kopyalıyorum iletişim bilgilerini, buraya yapıştırıyorum. Ve yapıştırdıktan sonra gerekli, e, ufak tefek ayarlamaları da yaparak bu işlemi sonlandırıyorum. Mesela şurası bold olursa daha güzel durabilir deyip kaydederek bu işlemi de sonlandırıyorum. Şimdi bir ön izleme yapmak için Preview bölümünden Preview in Safari diyerek Safari'de bir ön izleme yapıyorum. Gördüğünüz gibi iletişim sayfam bu. Gayet güzel gözüküyor. Ana sayfa, hakkında sayfası aşağı doğru uzuyor.
Ürünler sayfası daha sonradan eklenecek. Referanslar sayfası gayet güzel ve son olarak iletişim sayfası aktif durumda. Yani bütün sayfalarım tamamlandı. Sadece ürün detaylarına da burada yer vererek sitemi artık yayını açmaya hazır hale getireceğim diyebilirim.